E, Turhan Bey, şimdi siyasi şeye devam edeceğim ama sorulara Sedat Peker'in işte hastaneye kaldırıldığına dair bir iddia bir arkadaşımız yazdı. Şimdi Ümit de baktı ona, bir ciddi bir şey bulamadı ama e, sizin bir bilginiz var mı o konuda? Bir, bir de e, bir imza kampanyası başlatmıştınız Birleşik Arap Emirlikleri'ne Sedat Peker üzerindeki tecrit kaldırılsın diye. O ne durumda?
Hiçbir fikrim yok açıkçası. Yani sağlık durumuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Ee, bunu birkaç kez açıkladım. Bir kere daha altını çizeyim. Yani Sedat Peker'in şu ana kadar yapmış olduğu açıklamaların Türkiye gündemindeki yansımalarını hep beraber gördük. Ee, vermiş olduğu bilgiler ışığında ortaya çıkan ilişkiler ağının ne kadar kirli, ne kadar derin olduğunu, birçok suç unsurunun aslında e, Türkiye'nin kamuoyu önünden nasıl yok olup gittiğini gördük. Dolayısıyla Sedat Peker'in ben oradaydım, içindeydim, biliyorum, tanık oldum diyerek yapmış olduğu açıklamaların Türk siyasetinde önemli olduğunu, Türkiye'nin temizlenmesi, arınması sürecinde önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum. O bakımdan Sedat Peker'in konuşabilmesi için ve Türk kamuoyunun bu siyasetin karanlık dehlizlerinde olan biteni öğrenebilmesi için bir adım attım biliyorsunuz. Geçtiğimiz aylarda Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliğine bir mektup verdim. Bir karşılık bulmadık onunla ilgili ama mutlaka ve mutlaka kraliyet nezdinde dikkate alınmıştır, önemsenmiştir, buna inanıyorum.
Doğru.
Öte yandan bir imza kampanyası başlandım Change nokta org sitesinde. Şu ana kadar sanıyorum altmış yedi altmış sekiz bin imza oldu.
Hı. Ümit, bir ekrana verebilir misin? Turhan Bey'in şeyinde, hesabında sabitlenmiş bir tweet.
Evet.
İmza kampanyası.
Yani e, bu imza kampanyası belli bir sayıya ulaşırsa bunun Birleşik Arap Emirlikleri nezdinde de bir karşılığının olacağını düşünüyorum. Yani e, gönül isterdi ki birkaç milyon imza hemen bir iki gün içerisinde toplansın ve bir ciddi e, kamuoyu baskısı oluşsun. Çünkü bu bilgilerin bilinmesine ihtiyacımız var. Bu kirli ilişkilerin deşifre olmasına ihtiyacımız var. Kimin kiminle ne tür karanlık ilişkileri var? Siyasetin arka koridorlarında ve karanlık sokaklarında neler olup bitmiş? Bunların bilinmesine ihtiyacı var ki bunların tekrarı yaşanmasın. Ee, umuyorum bundan, e, bu demokratik talepten netice alınır ve Sedat Peker'in konuşması için bir zemin e, ortaya çıkar. E, yine bu vesileyle ben şu soruyu sormak istiyorum. Yani neden korkulur Sedat Peker'in konuşmasından? Yani Türk siyaseti ya da bugünkü hükümet niye rahatsız olur? Ee, o bilgilerin gün ışığına çıkmasından, tartışılmasından niye rahatsız olur? Yoksa e, geçtiğimiz haftalarda sarayın e, bahçesine kadar ulaşmış, saraydaki rogarı patlatan bu açıklamaların çok daha büyüğü mü gelecek arkadan? E, çok daha kirli ilişkiler mi deşifre olacak? Bunlardan mı korkuyor saray? Bırakın konuşsun. Ve Sedat Peker, ben o ilk Birleşik Arap Emirlikleri'ne müracaat ettiğimde kendisiyle konuştum. Bunu da kamuoyuyla paylaştım. E, açıkçası e, o konuşmada şunu söyledi. Yani ben içindeydim, biliyorum, yaşadım ve kamuoyuyla paylaşmak istiyorum bunları.
Ve e, hakkaniyetli bir yargı mekanizması önünde hesap vermek istiyorum eğer suçum varsa. Öte yandan benim bildiklerimi Türkiye öğrenmek istiyorsa, yargı öğrenmek istiyorsa, gereğini yapmak istiyorsa ben SEGBİS üzerinden bir ifade vermeye hazırım. Öte yandan gerekirse buradaki Büyükelçiliğe e, hakimler, savcılar gelsin. Onunla ilgili açıklama yapmaya hazırım. Fakat buna rağmen e, Sedat Peker'in açıklamalarından belli ki büyük bir endişe var e, saray koridorlarında ve susturulması ya da konuşturulmaması için büyük bir çaba harcanıyor. Ben tamamen bireysel ve demokratik hakkımı kullanarak bu bilgilerin Türkiye tarafından bilinmesi gerektiğine e, vurgu yaptım ve e, bu çağrıyı e, kamuoyuyla paylaştım. E, yine sizin aracılığınızla bu talebimi yineliyorum. En az yüz bin imza olmalı ki e, bir hukuki süreç, bu, bu demokratik talebin e, karşılık bulabil, bulabilmesi için başlatılsın. Ben yine e, bu akşam bu talebimi yineleyeceğim. Lütfen e, imzalayın. Bu e, imzanın hiçbir e, legal sorumluluğu yok. Hiç kimse sizin kişisel bilgilerinize ulaşamaz. Bu mümkün değil. Burada sadece demokratik bir hak ortaya koyuyorsunuz. Bırakın Sedat Peker konuşsun, ne biliyorsa Türk kamuoyu öğrensin. Siyasette neler olmuş bitmiş, bizim bilmediğimiz kirli ilişkiler eğer varsa ortaya çıksın ve Türkiye gerçekleri öğrensin. Bunu istiyoruz ve bu konuda lütfen siz de talebinizi ortaya koyun ve bu en az yüz bin imza ile bu talep ortaya çıksın. Benim e, demokratik e, ricam bu Türk toplumundan.
Şimdi önceki gün yirmi bir Mart'ta <clears throat> Sedat Peker'e yakın hesaplardan Ersin Peker, galiba Sedat Peker'in bir akrabası olabilir. Sizin açtığınız imza kampanyasında yetmiş küsür bin imza, iki hafta toplanan imza yetmiş küsür bini bulmadı diyor. Yani yetmiş bin civarı demek ki. Akit karşılıklı değil miydi? Hani nerede kırk yaşın altı genç kardeşlerimiz? Ee, işte Muharrem İnce'nin dans figürlerini icra ederek sandıkta oylarını bölerek seçimleri kazanabileceklerini, bu iktidarı değiştirebileceklerini düşünmekle mi meşguller? Hani Atatürk gençliğe hitabesini şiar edinmiş Cumhuriyet'in aydın gençleri falan filan diye böyle şey bayağı e, Türkiye'nin yaralı e, ve tartışmalı konularına değinerek neredesiniz diyor. Neden Sedat Peker'in e, işte sus, e, tecritin kaldırılması konusunda başlatılan imza kampanyasına destek vermediniz diye sitem eden bir şey e, var. E,
Yani tabii ben e, Ersin Peker'i tanımam. Kim olduğunu da bilmem. Gerçek bir hesap mı inanın ondan da emin değilim ama söylenilenler burada önemli.
hı.
E, bakın geçtiğimiz aylarda e, Sedat Peker, e, Zehra Taşkesenlioğlu, Ünsal Ban ve Ali Fuat Taşkesenlioğlu ile ilgili bir e, ifşaatta bulundu. E, daha sonra ardından e, saraya e, çok yakın olan iki danışman istifa etti ya da görevden uzaklaştırıldı.
Evet.
Ben bu açıklamalar ve ifşaat ışığında son derece basit bir araştırma yaptım internetten. İngiltere'de yaşadığım için o dönemde İngiltere'de bazı araştırmalar yaptım. Ünsal Ban'ın İngiltere'de şirketlerinin olduğu, İngiltere'de büyük yatırımlarının olduğu, ardından Malta'nın lüks semtlerinde şirketlerin olduğu, burada bir yatının olduğu ortaya çıktı. Bu o günün parasıyla seksen beş milyonluk bu yatın Yunan adalarında demirlediği ortaya çıktı. Yine kendisi Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ndeyken birçok kişiye sahte diploma verdiği, ardından soruşturma geçirdiği, üniversiteyi yüz milyonlarca lira zarara uğrattığı, hemen ardından Muğla'da, Marmaris'te devasa arsalar satın aldığı, bu arsaları çocuklarının üzerine yaptığı ortaya çıktı. Yine Ünsal Ban'ın e, şoförü aynı zamanda karısının, Zehra'nın e, danışmanı olan bir isim üzerine Mengen'de e, devasa çiftlikler satın alındığı ortaya çıktı.
Evet.
Yine Ankara Çankaya'da oteller ortaya çıktı. Bu otelleri karısından kaçırıp çocuklarının, ilk karısından olan çocuklarının üzerine yaptığı ortaya çıktı. Korkunç bir rezalet tablo ortaya çıktı. Şimdi yani Sedat Peker kötü bir şey mi yaptı bu iş ifşaatı yapmakla? O ifşaatın üzerine biz yaptığımız son derece e, yüzeysel ve sınırlı araştırmalarla korkunç bilgilere ulaştık. Yani ne biliyorsa Sedat Peker bırakın paylaşsın. Niye korkuyorsunuz bunları duymaktan? Türkiye'de hukuk var. Siyasetin gölgesini çekin hukukun üzerinden. Bırak ne söylüyorsa söylesin. Alın üstüne düşün, gerekeni yapın. Yargı mekanizmasını çalıştırın. Muhataplarına hesabını sorun. Hakkaniyetli bir yargıda süreci ele alın ve gerekeni yapın. Ama sus, konuşma diyerek ya da e, konuşmaması ile ilgili gerekli tedbirleri alarak e, bu gerçeklerden toplumu daha ne kadar uzak tutabilirsiniz? Bu mümkün değil. İşte şurada iki ay kaldı. iki aydan daha az, elli günlük bir süreç var ve e, sokağa çıktığımız zaman zaten çok net bir şekilde görüyoruz. Artık iktidar gidiyor. Yani Erdoğan'ın bir daha seçilme şansı yok. E, ne parlamentoda e, çoğunluğu alma şansı var ne de Cumhurbaşkanlığı koltuğunu koruma şansı var. Zaten e, şurada e, iki aydan daha az bir süre sonra iktidar değiştiğinde bütün bu gerçekler e, tüm çıplaklığıyla kamuoyunun önüne serilecek ve biz hukuki olarak yapılması gereken neyse onu yapacağız. Ha, korkunun ecele farkı faydası yok. Bugüne kadar elinizdeki devlet gücünü kullanarak insanları susturdunuz, korkuttunuz, gereğini yaptınız. Ama bundan sonra daha bunu ne kadar sürdüreceksiniz? Geçtiğimiz günlerde Şaban Bey, biliyorsunuz ben yaklaşık bir ay kadar deprem bölgesinde kaldım. Yani bizzat orada e, sahada yaşadım.
Hı hı.
Hastaneler kurduk, e, büyük e, sağlık çalışmaları yaptık arkadaşlarımızla beraber. Tabii ki partim adına yaptık. Partinin himayesinde yaptık bunları. E, aynı yardımlar yaptık, e, çadırlar, konteyner kentler kurduk. Bu esnada tanık olduğum çok vahim bir tablo vardı. E, Hatay'daki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakım ünitelerinde çok sayıda hastanın hayatını kaybettiğini öğrendik. Bununla ilgili çok ciddi veriler, bilgiler ortaya çıktı. Burada büyük ihmaller e, ve Sorumsuzluklar ortaya çıktı. Bununla ilgili bir yargı mekanizması başlatıyoruz avukatlarımla beraber. Ben bunları açıkladım diye, yani ben bunları delilleriyle ve belgeleriyle bir televizyon kanalında açıkladım diye o televizyon kanalına çok ciddi para cezaları verildi. Ne kadar susturacaksınız toplumu? Yani ne kadar daha toplumu korkutabileceksiniz? Hadi konuşturmadınız, hadi susturdunuz. Nereye kadar devam edecek bu? İşte beni haksız bir şekilde, hiç hakkım olmadığı halde, hiçbir günahım ve kabahatim olmadığı halde düzmece bir takım kumpaslarla tam on iki yıl sürgünde yaşamama sebep oldunuz. Beni ömür boyu ağır hapisle, ardı, ard, ardından on beş yıl ağır hapisle yargıladınız. Ne oldu? Eninde sonunda hak yerini buluyor. Hakikat yavaş da olsa günün sonunda gerçek ortaya çıkıyor ve bu yalanı, bu iftirayı yapanlar bunun altında kalıyor. Dolayısıyla Sedat Peker'i bugün susturabilirsiniz. Onun bilgilerini bugün karartabilirsiniz. Yarın şartlar değiştiğinde Sedat Peker Türkiye'ye gelir. Vermesi gereken bir hesap varsa adil bir yargı mekanizmasında bu hesabını verir. Ama bu bilgiler de hukuk nezdinde alınır, değerlendirilir ve Sedat Peker'e gerekli korumada sağlanarak, yani hukuki korumada sağlanarak bu bilgiler yargı önünde değerlendirilerek bütün muhatapların hesabı sorulur.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Sedat Peker olayı böyle. E, Turhan Bey, Sedat Peker üzerinden tabii ki on iki yıldır kendisinin yaşadığı haksızlığı, iftiralarla işte adeta sürgünde, adeta değil sürgünde maalesef Londra'da yaşamış olma, yani sürgünde yaşamış olmanın şeyini anlattı, zorluğunu anlattı ama şimdi Türkiye'ye geldi. Bakın siyaset yapıyor değerli izleyiciler ve on dört Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olarak e, yine alnının akıyla bu süreçten çıkacak. Yani doğru ve adalet er geç yerini buluyor. E, şimdi Turhan Bey, efendim H D P, H D P'nin e, masaya yaklaşmasından ya da Sayın Kılıçdaroğlu'na destek açıklamasından, Cumhurbaşkanı adayı çıkarmasından, e, İYİ Parti'nin bir rahatsızlığı var mı? İYİ Parti
Şaban Bey, bu konuya müsaadenizle inanın artık hiç girmeye gerek yok. H D P konusunda İYİ Parti'nin tavrı son derece net.
öyle mi?
Dolayısıyla e, Altılı Masa'nın ya da Millet İttifakı'nın e, yola nasıl devam edeceği konusundaki prensipleri net. E, bunun üzerinden artık spekülasyon yapmanın, tartışma yapmanın bir manası yok. Sayın Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın bizim adayımızdır.
Hı hı.
Kendisi dilediği insanlarla görüşür, oy talep eder ve her bir oyun kendisi için kıymeti ve anlamı vardır ama Millet İttifakı bir prensipler ittifakıdır. E, bunun dışında bir hareket e, kabiliyeti yoktur. E, bu itibarla biz yola böyle devam ediyoruz. Bunun dışındaki spekülasyonlara bugün girmenin inanın hiçbir gereği yok. Şu anda bütün hedefimiz, bütün e, çabamız ve gayretimiz, e, odak noktamız e, parlamentoda büyük bir çoğunluğu almak ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak seçtirip Türkiye'deki bu tek adam rejimini, bu ucube sistemi bitirmek ve bu Türk milletine derin bir nefes aldırabilmek. Onun ötesindeki spekülasyonlara şimdilik girmenin inanın bir anlamı yok.